İstanbul'da her yerde metro, her yere metro hedefine bir adım daha. Mecidiyeköy, Kağıthane, Alibeyköy, Mahmutbey metrosunun temelini atıyoruz. Şişli, Kağıthane, Eyüp, Gazi Osman Paşa, Esenler ve Bağcılar ilçelerimizi demir ağlarla birbirine bağlıyoruz. iki bin on yedide tamamlanacak on sekiz kilometrelik bu hatla Alibeyköy, Mecidiyeköy yedi buçuk dakika, Çağlayan Gazi Osman Paşa on üç dakika, Kağıthane Üsküdar yirmi altı dakika, Alibeyköy Taksim on iki dakika, Çağlayan Üsküdar yirmi üç buçuk dakika, Ümraniye Kağıthane otuz dokuz buçuk dakika. Mecidiyeköy, Kağıthane, Alibeyköy, Mahmutbey metrosunun temel atma töreni için dokuz Şubat Pazar saat on üç otuzda Alibeyköy Meydanı'nda buluşalım. İstanbul, ilçe ilçe, mahalle mahalle metro ile buluşuyor. Dakikalarla yolculuk hepimize hayırlı olsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi.